Mat iki Yayınları türev fasikülünden bir ekstremum e, nokta sorusunun çözümünü yapacağım. Üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonu verilmiş. X eşittir bir apsisli noktasında yerel minimum değere sahiptir diyor. Ne diyoruz tabii ki? Polinomlarda bir noktada ekstremum varsa o noktada fonksiyonun türevi kesinlikle sıfırdır. Yani diyeceğiz ki fonksiyonun birdeki türevi sıfır. Türevini alalım fonksiyonun. üç x kare artı iki mx artı n. X yerine bir yazıyorum. iki m artı n artı üç eşittir sıfır. Yani iki m artı n eksi üç oluyor. Şimdi soru burada kalıyor aslında. Şimdi n tam sayısı en çok kaçtır diye sorulmuş. Şimdi ekstremum nokta, yerel minimum nokta, tamam uyguladık. N'nin en az en çok olması ne ile alakalı? Şimdi bir daha okuyorum. Bakın yerel minimum demiş. Tamam, bu bir ekstrem nokta ama yerel maksimum dememiş. Bununla alakalı bir şey olabilir mi acaba diye. Bir düşünelim. Grafiksel bir yaklaşım yapalım. Bakın yerel minimum nokta demek değil mi? Bir çukur nokta anlamında. Şimdi çukur nokta olunca fonksiyonun türevi, tamam orada sıfır. Türevi tabi işaret değiştiriyor. Türevi eksiden artıya geçiyor. Yani fonksiyon bakın azalıyorken teğet eğimlerine bakıyorum. Artmaya başlayacak değil mi? Ekstrem noktanın azıcık solunda türev negatifken azıcık sağında türev pozitife geçecek. E, o zaman fonksiyonun aslında türevinin artan olması gerekiyor eğer bir nokta yerel minimum ise. Bakın bu çok önemli. Yani fonksiyonun türevinin artan olması lazım. Bu da ne demek? Türevinin bir daha türevinin pozitif olması lazım gibi bir yorum gerektiriyor. Yani diyoruz ki fonksiyonun bir daha türevini alıyorum. altı x artı iki m. İşte o noktada bir yazıyorum ikinci türevinde. Bunun pozitif olması gerekiyor. Yani altı artı iki m'nin pozitif olması gerekiyor. Bunu getirip burada yerine yazarsak, yani ikisini ortak düşünürsek altı artı iki m yerine ne yazabilirim? Ee, eksi üç eksi n yazabilirim. Bunun pozitif olması gerekiyor. O halde n'nin üçten küçük olması